Tam bağımsız Türkiye, vazgeçer miyiz senden? Dillere destan aşkımızdan, yitik sevdamızdan. Teknofestler
Evet, Ege Üniversitesi olarak akademik kadromuzla, öğrenci takımlarımızla Ankara'da Etimesgut'ta takımlarımız buradaki yarışmalara katıldılar. Ege Üniversitesi olarak ciddi bir çıkartma yaptık. Öğrencilerimizden de finale kalanlar var. İnşallah iyi derecelerde alacaklar. Tabii Türkiye genelindeki bütün gençlik ve üniversitelerde, toplum nezdinde de bu bilim çağında bilginin, eğitimin, öğretimin, araştırmanın ne kadar önemli olduğunu hepimiz farkındayız. Ve bunu da bu tip Teknofest yarışmalarıyla ayrı bir coşku ve heyecanlı yaşıyoruz. Tabii Ankara'dan sonra ilk defa 27 Eylül'de bizim şehrimizde, güzel İzmir'imizde, İzmir'de Teknofest yapılacak. Ege Üniversitesi olarak da İzmir'deki üniversitelerle, sivil toplumla, valiliğimizle hazırlık içerisindeyiz. Orası da bizim için bir ilk ve coşkulu bir Teknofest olacak. Ben bütün öğrencilerime, hocalarımıza, akademik idari kadromuza Ankara'daki bu Teknofest'te katılımları ve katkılarından dolayı teşekkür ediyorum.
Heyecanı gördük en zirvesini de. Şimdi sıra sende, hayal et birlikte. Geliyor işte tam bağımsız Türkiye. Biz Teknofest'te büyüdük, göklere yürüdük. Heyecanı gördük en zirvesini de. Şimdi sıra sende, hayal et birlikte. Geliyor işte tam bağımsız Türkiye.